Her şeyin bedeli var. Kimse bedava yaşamadı karanlığı. Sustuysan, sustular. Şimdi herkes bir başka rolün artisti. Kafamız dumanlı, gözlerimiz yanar ama sözlerim cam kırık gibi akar. Her şeyin bedeli var ve ben ödedim hepsini, hala ayaktayım. Ya, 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 hala ayaktayım lan. Beton lan. Ya, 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 ya. Beton orman, güneş görmez bloklar. Her köşe başı hikaye dolu şoklar. Mahalle mi kaldı? Taşı toprağı satar oldular. Çocuk parkında bile drone var, takip ediyorlar. Ya, İstanbul sabaha karşı, sisli bir cinayet. Her köşede özgürlük ama hepsi vitrin hayalet. İki tweet hay Beton orman, güneş görmez bloklar. Her köşe başı hikaye dolu şoklar. Mahalle mi kaldı? Taşı toprağı satar oldular. Çocuk parkında bile drone var, takip ediyorlar. İstanbul sabaha karşı, sisli bir cinayet. Her köşede özgürlük ama hepsi vitrin hayalet. İki tweetle düşer kariyerin ama ülke düşmez, çünkü suçtan beslenir sistemin. Kameralar döner ama yüzleri sansür. Sokakta adalet yok, adalet artık influencer. Hayal kurmak istedim, pahalıydı dostum. Artık umut bile krediyle satılıyor postum. Beton. Yoluma taş koyan çok oldu ama ben her taşı üst üste koydum. Kule yaptım, şimdi yukarıdan bakıyorum ve hala düşmüyorum, çünkü ruhumdan korkuyorlar oğlum, oğlum. Her şeyin bedeli var. Kimse bedava yaşamadı karanlığı. Sustuysan, sustular. Şimdi herkes bir başka rolün artisti. Kafamız dumanlı, gözlerimiz yanar ama sözlerim cam kırık gibi akar. Her şeyin bedeli var ve ben ödedim hepsini, hala ayaktayım lan. Ya, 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 hala ayaktayım lan. Beton lan. Ya, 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 ya. Rap bize sabır öğretti değil mi? Oysa biz sadece yaşamak istemiştik, temiz mi? Ama bu sokak kanla yazılmış bir günlük ve satırlarımı sansürleyen her gün gelecek çöplük. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Kim sorsan vatan diyor ama herkes deli gibi para peşinde. Sahte gündem, gerçek sefalet. Hat markette patronlar, Mars'ta raket. Benim rapim kıyamet gibi gelir duyduğunda içinde deler kafanı deler, susturamazsın. Bu parça değil sadece, bu bir devrim marşı. Beni yasakla fark etmez. Ben zaten her yerde çarşaf çarşaf. Beni tutamaz, çünkü adım sokaklarda yankı. Rap değil bu, bu yanan gençliğin çığlığı. Her şeyin bedeli var. Sen ödemeye hazır mısın?